Ömer'le Tolga arasında bir türlü erimeyen buzlar yüzüne bu defa da Asiye'nin canını yakıyor Tolga. Cemile'nin Tolga'nın nasıl biri olduğunu anlaması sonucu Cemile Tolga ile yollarını ayırmak istedi. Hoş, Ömer'le Asiye Tolga'nın nasıl bir psikopat olduğunu hep söylüyorlardı Cemile'ye. Ama Cemile'yi bir şekilde aklına girip yalanlar söyleyen Tolga bu defa Cemile'yi kandıramadı. Bunun üzerine her şeyi öğrenen Cemile, Tolga'nın kendisine aldığı evi terk etti ve İzmir'e arkadaşın yanına gitmeye karar veriyor. Bunu öğrenen Tolga, Ömer'e daha da sinirlenerek Ömer'i dövmeye geliyor. Partiye gelip partiyi basarak kavga çıkaran Tolga, kavgaya ayırdıkları için sinirini alamayarak Asiye'nin lavaboda ağladığını görüyor. Asiye'nin ağladığını görmesi üzerine kapıyı Asiye'nin üzerine kilitliyor. Ömer alevlere dalıp kardeşini kurtarıyor. Ama Asiye gözlerini açabilecek mi? Yoksa hayata veda mı edecek? Yani Asiye de mi kardeşlerini yalnız bırakacak? Hepsi ve daha fazlası için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.